Merhaba, zihnimizin o gizli dehlizlerine, her gün kullandığımız ama üzerine pek de düşünmediğimiz o inanılmaz mekanizmanın içine doğru bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Nobel ödüllü psikolog Daniel Kahneman'ın çığır açar kitabı Hızlı ve Yavaş Düşünme Rehberliği'nde verdiğimiz her kararı, her yargıyı ve evet, her hatayı yöneten o iki gizemli karakteri tanıyacağız. Gelin hemen bir deneyle başlayalım. Ekranda gördüğünüz şu iki çizgiden hangisi size daha uzun geliyor? Şöyle bir bakınca cevap oldukça bariz görünüyor, değil mi? Ama işin gerçeği şu ki o iki çizgi de milimi milimine aynı uzunlukta. İnanmıyorsanız durdurup bir cetvelle ölçebilirsiniz. İşte bakın, bu küçücük görsel hile bile zihnimizin bize nasıl oyunlar oynayabileceğinin, sezgilerimizin bizi ne kadar sistematik bir şekilde yanıltabileceğinin en net kanıtı. Ve bu incelemenin temelinde de tam olarak bu fikir yatıyor. Peki neden böyle oluyor? Yani çizgilerin eşit olduğunu öğrendikten sonra bile neden gözlerimiz bize yalan söylemeye devam ediyor? Çünkü beynimizin içinde bizim hiç farkında olmadığımız bir mücadele sürekli devam ediyor. Durumu en iyi Kahneman'ın kendisi özetliyor aslında. Çizgilerin eşit olduğunu bilseniz bile onları farklı uzunlukta görmekten kendinizi alıkoyamıyorsunuz. Neden? Çünkü zihninizin otomatik bir parçası, yani sistem 1, direksiyonda ve sizin mantıklı itirazlarınızı hiç umursamıyor. İşte bu durum bizi zihnimizin içindeki o iki ana karaktere getiriyor. Pekala, gelin şu iki sistemle bir tanışalım. Kahneman diyor ki, zihnimizde olup biten bu tuhaflıkları anlamak için gelin onu iki farklı karakter gibi düşünelim. Biri hızlı, diğeri yavaş. İlk karakterimiz Sistem 1. Onu arabanızdaki otomatik pilot gibi düşünün. Sürekli devrede, hiç yorulmuyor, her şeyi anında ve zahmetsizce hallediyor. Mesela 2 ile 2'yi toplamak, karşınızdakinin yüz ifadesinden sinirli olduğunu anlamak ya da aniden duyduğunuz bir sesten irkilmek, bunların hepsi hiç düşünmeden otomatik olarak yaptığınız şeyler. İşte bunların hepsi Sistem 1'in eseri. Ve sahnede onun tam zıttı var, Sistem 2. O bizim bilinçli aklımız, yani pilotun ta kendisi. Analiz ediyor, hesap kitap yapıyor, odaklanıyor. Ama bir sorun var, bu pilot inanılmaz tembel. Enerji harcamayı hiç sevmiyor. Sadece ama sadece otomatik pilot olan Sistem 1 bir sorunla karşılaştığında veya işler gerçekten sarpa sardığında uykusundan uyanıp kokpite geçiyor. Mesela 17 çarpı 24'e hesaplamak ya da kalabalık bir restoranda daracık bir yere park etmeye çalışmak gibi. Bu iki sistemin görev paylaşımını günlük hayatta o kadar net görüyoruz ki, mesela bomboş bir yolda araba kullanmak tamamen sistem 1'in işi, neredeyse düşünmüyoruz bile. Ama gelin görün ki o daracık park yerine girmeye çalıştığınız an, işte o an tembel pilotumuz sistem 2, tamam tamam ben devralıyorum demek zorunda kalıyor ve bütün dikkatini topluyor. Aynı şekilde birinden kötü bir his almak saniyelik bir sistem 1 işiyken, en başta gördüğümüz o yanıltıcı çizgilere karşı direnmek ve mantığınızı kullanmak tam bir sistem 2 çabası gerektiriyor. Peki bu iki sistemin sürekli etkileşimde olması ne anlama geliyor? İşte işin ilginç kısmı burada başlıyor. Sistem 1 hızlı olmak için sürekli zihinsel kısa yollar kullanıyor. Ama bu kısa yollar çoğu zaman bizi öngörülebilir hatalara, yani bilişsel yanılgılara sürüklüyor. Şöyle bir düşünün. Akşam haberlerde çok dramatik bir köpek balığı saldırısı haberi izlediniz ve haftaya da denize gitme planınız vardı. Bu haber o plana olan hevesinizi az da olsa etkiler miydi?
Büyük ihtimalle evet. İşte Kahneman buna zihnimizin kolayca hatırlayabildiği şeylere dayanarak karar vermesi diyor. O köpek balığı haberi zihninizde o kadar taze, o kadar canlı ki. Sanki her an sizin de başınıza gelebilecekmiş gibi hissettiriyor. İstatistiksel olarak neredeyse imkansız olsa bile risk olduğundan kat kat büyük görünüyor gözünüze. Bu zihinsel hatanın adı ulaşılabilirlik yanılgısı ve bu sadece tatil planlarımızı etkilemiyor. Hangi politikacının daha popüler olduğunu düşündüğümüzden, hangi hastalığın daha tehlikeli olduğuna inandığımıza kadar her şeyi şekillendiriyor. Kısacası akla kolay gelen doğru gibi geliyor. Gelin bir başka zihinsel tuzağa bakalım. Hayal edin, bir ev alacaksınız. Satıcı evin fiyatını 500 bin dolar olarak belirlemiş. Rakam size çok yüksek gelse bile pazarlık masasına oturduğunuzda bu ilk duyduğunuz rakam aklınızın bir köşesinde kalır mı? Hem de nasıl kalır? Duyduğunuz o ilk rakam var ya, işte o zihninize atılmış bir çıpa gibi davranıyor. Farkında bile olmadan bütün pazarlığınızı, bütün tekliflerinizi o ilk çıpanın etrafında yapmaya başlıyorsunuz. O rakam tamamen uydurma olsa bile. Bu çıpalama etkisi maaş pazarlıklarından tutun da bir ürünle ne kadar ödeyeceğimize kadar her yerde karşımıza çıkıyor. Şimdi geldik belki de kitabın en sarsıcı, en temel bulgularından birine. Davranışlarımızı derinden etkileyen o güçlü duyguya, kayıptan kaçınma. Şöyle bir karşılaştıralım. Yolda 100 lira buldunuz. Ne güzel, sevinirsiniz. Peki cebinizden 100 lira düşürdünüz. Ne hissedersiniz? Berbat, değil mi? İşte o kaybetmenin verdiği acı, aynı miktarda kazanmanın verdiği keyiften her zaman çok daha baskındır. Hatta araştırmalara göre yaklaşık 2 kat daha güçlüdür. Bu basit duygusal dengesizliğin hayatlarımız üzerindeki etkisi ise muazzam. Neden değişime bu kadar direndiğimizi, neden mevcut durumu, yani o bildiğimiz, alıştığımız düzeni korumak için çırpındığımızı işte bu açıklar. Bir reform tartışmasında kaybedecek az bir şey olanların, kazanacak çok şey olanlardan neden daha çok bağırdığını gösterir. Kaybetme korkusu bizi olduğumuz yere çivileyen görünmez bir güç adeta. Peki, madem zihnimiz bize sürekli böyle oyunlar oynuyor, ne yapacağız? Umutsuz vaka mıyız? Elbette hayır. Olay, otomatik pilot olan sistem 1'i susturmak değil. Bu zaten imkansız. Mesele, onunla nasıl daha akıllıca dans edeceğimizi öğrenmek. Kahneman'ın kendisi de bize gerçekçi bir hedef koyuyor. Mükemmellik değil, farkındalık. Amacımız, diyor, nerede hata yapmaya meyilli olduğumuzu anlamak ve özellikle de risk büyük olduğunda önemli kararlar alırken daha dikkatli davranmak. Peki bu nasıl olacak? İşte size 4 adımlık basit bir yol haritası. Birincisi, işaretleri tanıyın. Hangi durumlarda sistem 1'in tuzağına düşme ihtimaliniz yüksek? Mesela büyük bir yatırım yaparken, çok yorgunken veya aşırı duygusal bir anınızda. İkincisi, yavaşlayın. İşte o tehlikeli anlarda içgüdüsel tepki vermeden önce sadece bir saniye durun. Üçüncüsü, pilotu devreye sokun. O tembel sistem 2'yi zorla uyandırın. Kendinize şu soruları sorun. Bir dakika, neden böyle düşünüyorum? Başka bir açıdan bakabilir miyim? Elimdeki kanıtlar ne? Ve son olarak bir kurum gibi düşünün. Özellikle önemli işlerde sadece sezgilerinize güvenmek yerine tıpkı pilotların yaptığı gibi basit kontrol listeleri kullanarak hata payını en aza indirin. Unutmayın, buradaki amaç asla hızlı düşünmeyi bırakmak değil, zaten bu ne mümkün ne de gerekli. Otomatik pilotumuz hayatta kalmamız için şart. Asıl bilgelik ne zaman gaza basıp sistem 1'e güveneceğimizi, ne zaman frene basıp o tembel ama dikkatli pilot sistem 2'yi direksiyona geçireceğimizi bilmektir. Şimdi bu bölümü bitirirken aklınızda tek bir soru bırakmak istiyorum. Zihninizin size oynadığı bu oyunları artık bildiğinize göre yarın ilk iş hangi kesin böyledir dediğiniz düşüncenizi, hangi otomatik tepkinizi veya size çok mantıklı görünen hangi kararınızı şöyle bir durup sorgulayacaksınız. Asıl macera işte şimdi başlıyor.